Merhabalar. Ben Eyüp Sultan için Şube Müdürüyüm.
Nasılsınız? Memnun oldum.
Ramazan bayramınızı ve bu sene yirmi çocuk bayramınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun. Hep birlikte ben de sizin tebrik ediyorum. Hoş geldiniz. Mutluyuz sizi ağırlamaktan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ecin buyurun yavrum.
Merhaba güzel kız.
Merhaba.
Merhaba. Oh, iyi bayramlar. Oh, şöyle sarılalım bakalım güzel kızımızla. Ne güzel çiçek getirmiş bana. Gel bakalım şöyle. Gel. Şöyle koyalım. Evet, buyurun. Gelin tanışalım bakalım. Senin adın neydi?
Ecrin.
Ecrin. Senin adın?
Emre Ölmez.
Hı?
Emre Ölmez.
Emre.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun. Hem yirmi üç Nisan hem Ramazan bayramımız.
Merhabalar başkanım.
Senin adın ne?
Taner Yüzgah Karaca.
Taner'cim. Gel bakalım.
Bay, bayramınız mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun.
Emircan.
Emircan.
Bayramınız mübarek olsun.
Senin de güzel kızım, hoş geldin. Hem Ramazan bayramımız mübarek olsun, hem yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İsmim Ela Deniz.
Ela Deniz.
Bayramınız kutlu olsun Sayın Belediye Başkanım.
Senin de güzel kızım, hoş geldin. Adın ne?
İsmim Pelin Pelin.
Pelincim. Evet, iyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ ol, siz hocam.
Fatih Müdür Yardımcısıyım Necati Sabuncu İlkokulu'nda.
Memnun oldum, merhaba.
Merhabalar, iyi bayramlar.
Memnun oldum öğret öğretmen.
Ben de öğretmenim, rehber öğretmenim.
Ne güzel, mutlu oldum. Evet, bugünün başkanı kim?
Ben.
Sen. Gel bakalım. Gel bakalım güzel kız. Buraya oturman gerekiyor. Şöyle bakalım. Arkadaşların da şöyle bize meclis üyesi gibi yardımcı olsunlar. Gelin bakalım. Hatta seni şöyle alalım.
Beni.
Seni şöyle alalım. Seni böyle alalım. Seni de böyle yanına alalım. Gel, gel bakalım. Evet, hoş geldin. E, e, Ecrin miydi?
Hoş bulduk. Evet.
Evet Ecrin, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, ben şöyle geleyim, daha iyi görürüz birbirimizi. Evet. Biliyor musun belediye başkanı ne iş yapar?
Evet.
Anlatayım mı sana birazcık?
Olur.
Tamam. E, belediye başkanı şehrin bütün konularıyla ilgilenir. İstanbul Belediye Başkanı, kocaman bir İstanbul, on altı milyon nüfusu var. otuz dokuz tane ilçe var. Sizin mesela Eyüp Sultan'dan geliyorsunuz ya, Eyüp Sultan gibi tam otuz dokuz ilçesi var.
Evet.
Mesela Kadıköy gibi, mesela işte Beylikdüzü gibi, Pendik gibi, Beyoğlu gibi bir sürü otuz dokuz tane ilçesi var.
Evet. Beyoğlu.
Bu ilçelerin işte temizlik, parklar, efendime söyleyeyim bazı kültür etkinlikleri, konserler, ondan sonra e, evlerinizde su akıyor ya mesela, suyun akıtılması, ondan sonra su tabii kullanıyoruz, kirleniyor, atık suyun temizlenmesi, çevrenin temiz tutulması, denizlerin temiz tutulması gibi birçok konuyla belediyeler ilgileniyor.
Ondan sonra e, dolayısıyla çocukların mesela e, daha e, iyi parklarda gezmesi, oynaması için onlara güzel parklar yapıyor. Bazı spor imkanları sağlıyor.
Evet.
Spor kursları var. E, yine kütüphaneleri yapıyor. Birçok konusu var her belediyenin. Sen bugün mesela ne, ne demek istiyorsun? Var mı söylemek istediğin be- belediye başkanı olduğunda? Hı?
Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize armağan eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ederim. Her sene olduğu gibi bu sene de kutladığım bu bayram benim için çok daha heyecanlı ve gurur verici. Bugün burada olmama vesile olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ederim.
Hmm, Çok güzel bir konuşmaymış. Teşekkür ederim ben de e, Ecrin'e. Şimdi önerisini duyalım.
Bir de önerisi vardı.
Ok- okulların bahçesi düzenlenebilir. Mesela okuduğum okulun bahçesi çok çok büyük. Fakat zemin çok sert. Çocuklar düşünce yaralanabiliyorlar. E, parklardaki gibi yapılabilir. Çocukların teneffüste gü- güzel vakit geçirebileceği alanlar yapılabilir.
Peki, o zaman bunu telefonda birine söylesen olur mu?
Olur.
Tamam. Bakalım. Kim bakacak telefona?
Alo, buyurun Sayın Başkanım.
Sen konuş. Merhaba de.
Merhaba.
Merhabalar.
Şimdi söyle istediğini okulların bahçeleriyle ilgili.
Ben şimdi e, okulla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Evet, tabii ki buyurun.
E, oku, okulların e, bahçeleri düzenlenebilir. Mesela okuduğum okulun bahçesi çok büyük. Mesela mesela e, okuduğum okulun bahçesi çok büyük.
Acıyor demiştim.
Evet.
Fakat zemin çok sert. Çocuklar düşünce yaralanabiliyorlar. Parklardaki gibi yapılabilir.
Evet.
Çocukların teneffüste gü- güzel vakit geçirebileceği alanlar yapılabilir.
Evet, tabii ki iletiyoruz ilgili birimlerimize.
Şöyle bir şey diyebilirsin.
Çok sağ olun.
Okulun adını verebilir misin mesela?
Ben Necat Sabuncu İlkokulu'ndayım.
Eyüp Sultan'da değil mi?
Eyüp Sultan ilçemizde.
Evet.
Evet, peki.
Göktürk'te.
O zaman o, okulu kontrol için bir ekip istiyorum de. Bahçesine.
Okulumun bahçesi için bir ekip istiyorum.
Tabii ki arkadaşlarımıza iletelim. E, ivedilikle gelsinler oraya.
Tamam. Harika. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Ecrin, şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir ekip gelecek okula.
Tamam.
Tespitler yapacak. Sonra senin istediğin gibi bir bahçe olabiliyor mu ona bakılacak.
O e, da seninle ve arkadaşlarınla gezecekler okulun bahçesini. Sen hayallerini anlatacaksın orada. Arkadaşların da ekleyecekler. Sonra e, okulun bahçesiyle ilgili düzenleme yapılacak. Sonra ben geleyim, sizi ziyaret edeyim.
Olur.
Beraber okulun bahçesi bittikten sonra beraber gezelim. Bakalım istediğiniz gibi olmuş mu?
Olur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Belki başka şeyler de söylersin gelince arkadaşlar.
Tamam.
Olur mu Rezil?
Olur.
Harika. Anlaştık mı? Tamam, güzel. Hadi bakalım biraz oturalım şöyle. Gel.
Tamamdır. Başkanım buradayız. Tamamdır efendim.
Evet, bugün için size böyle hediyelerimiz var. Bu senin. Ecrin'cim bu senin. Bu senin fıstık. Bu senin güzelim. Bu da senin. Aferin. Sen çevre kolu başkanı galiba. Yeşil.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Senin. Sağ ol bir tane.
Ceren hocamız.
Ceren öğretmenim bu sizin. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bugün bir arada olduk efendim. Hüseyin hocam sağ olun.
Tekrardan teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim. Hocam buyursunlar.
Okulumuz adına çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ekibimiz gelsin. Başka isteğiniz varsa da ekiple beraber konuşursunuz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de geleceğim ziyaretine bittikten sonra.
Çok çok memnun oluruz.
Görüşmek üzere.